Samsun Atakum Çatalçam bölgesinden merhabalar. Güzelyurt mahallesindeyim. Ekranlarda gördüğünüz bu manzaraya sahip bir arsa satıyorum. Karadeniz'de özellikle benim bulunduğum bu bölgede, satış yaptığım bölgede deniz manzarası çok önemli. Bu evler içinde, böyle arsalar içinde deniz manzarası olan arsalar, evler daha yüksek fiyatlara satılıyor, daha hızlı satılıyor, daha çok para yapıyor. Zamanında Trabzon'dan Ömer Bey, bu arada kendisine selamlar. Müşterime burayı almıştım bir buçuk yıl önce. Kendisi buradan kazandı, kazandırttırdım. Şimdi başka bir yatırımcıya kazandırtmak istiyorum. Başka işlerinden dolayı burayı satmak zorunda kalıyoruz. Arsamız dört kata imarlı, taksı sıfır otuz, emsali bir yirmi beş. Hemen yakınından batı çevre yolu geçecek. Denize bin beş yüz metre mesafede, ana yola da altı yedi yüz metre mesafede. Şimdi bu portföyü daha detaylı olarak tanıyoruz. Arkadaşlar, arsamız ekranlarda gördüğünüz bu manzarayı alıyor. Parselin şu anda tam ortasındayım. Bakın otları vesaire biçilmediği için e, bu haliyle e, duruyor ama değerinden hiçbir şey kaybetmiyor. Burası üç yüz elli iki metrekare alana sahip. İmar durumu dört kat ayrık nizam. Taban e, alan kat sayısı taksı e, sıfır otuz, emsali bir yirmi beş. Bu bölgede genelde e, villa, yani dört kata imarı olmuş olsa bile villa parseli üç katta yapılabiliyor. Alan arkadaş ister villa parseli yaptırabilir, e, isterse normal evde e, bu bölgede e, yaptırabiliyor. Ticari amaçla düşünürse buradan sekiz tane büyük bir artı bir daire oluyor. Arsanın etrafında e, size bir tur attırmak istiyorum. Öğleden sonraları olduğu için bu cepheden güneş ters geliyor. Yer yer e, villalar e, mevcut bu bölgede.
Birçok aile villa yapıyor veya hobi bahçesi olarak da kullanıyor. Gördüğünüz şu alandan, ekranlarda gördüğünüz yaklaşık beş yüz metre aşağıda dere var. Onun karşısından da Batı Çevre Yolu geçecek. Kamulaştırmaları başladı. O bölgenin e, imarları Batı Çevre Yolu'ndan dolayı yapıldı. E, burası Güzelyurt e, mahallesi olarak geçiyor. Çatalçam ve Polis Okulu'na çok yakın. Batı Çevre Yolu'nun bağlantısı ekranlarda gördüğünüz Samsun-Sinop yolundan bağlanacağı için bu bölge ekstradan bir değer kazanacak. Arsamızın yaklaşık yüzde sekiz on civarında bir e, meyili var. E, ondan dolayı karşıdaki parsellere bina yapılmış olsa bile bizi e, fazla etkilemeyecek. E, ondan dolayı çok avantajlı. Videomun başında da e, söylediğim gibi e, Karadeniz'de özellikle bu bölgede deniz manzarasına sahip evler ve arsalar daha fazla paraya satılıyor, daha fazla alıcı buluyor. Biz de deniz manzarası çok çok önemli. Burayı yatırım için e, alabilirsiniz. Çok rahatlıkla alabilirsiniz. Videomun başında da belirttiğim gibi e, Trabzon'dan yatırımcım Ömer Bey'e e, ben burayı bir buçuk yıl önce satmıştım. O şimdi başka bir yatırım için e, burayı tekrar satmamızı istedi. Kendisi kazandı. E, arsa yatırımı, gayrimenkul yatırımı özellikle son dört beş yıldan beri tüm yatırım araçlarından daha fazla kazandırıyor. E, sizler de kazanmak isterseniz e, bu arsayı almak için beni arayabilirsiniz. Gayrimenkulün fiyatını açıklamalar kısmında yazıyorum arkadaşlar. Bunu söylemememin nedeni şu. Fiyatlar devamlı değişken olduğu için e, sizi yanıltıyor. Benim bir önce, bir yıl önce çektiğim bir ilanda söylediğim fiyattan veriyor musunuz diye beni arayanlar oluyor. E, ondan dolayı açıklamalar kısmında bunu yazıyorum. Şöyle ben de bu arada ana yola indim. Önündeki e, stabilize bir yol var. Bu bölgede şöyle arkadaşlar. Bura Atakum Belediyesi'ne bağlı olduğu için genelde inşaat ruhsatı e, alındığında yollar detaylı olarak açılıyor. E, öbür türlü belediye bu şekliyle e, yolları açarak inşaat ruhsatını e, bekliyorsunuz. Burası altyapı hizmetlerinin tamamından faydalanıyor. Burada kanalizasyon da dahil, doğalgaz da dahil her şey var arkadaşlar. Böyle olduğuna bakmayın. İşte bakın burada komşunun bir evi var. E, duvarda yazıları görüyorsunuz. Doğalgazı almış. Yine aynı şekilde altyapısı, interneti, elektriği, suyu, telefonu, e, her şeyi mevcut. Arsa yatırımı yapmak isterseniz beni arayabilirsiniz. Bu arada telefon numaram ekranlarda yazıyor. Tekrar söylemek istiyorum. sıfır beş otuz iki üç yüz yetmiş iki doksan yedi. Arsamızın bulunduğu alan şu anlarda ekranlarda gördüğünüz bu alan güneş tersten olduğu için biraz karanlık gözükebilir. Herkese sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.